Merhaba, Otizm Eğitim ve Yaşam kanalıma hoş geldiniz. Ee, bildirimleri açarsanız, e, ve üye olursanız çok sevinirim. Bu videonun konusu, e, A B A nedir? Birkaç farklı isimde bilinebiliyor A B A, A B A, uygulamalı davranış analizi, U D A. Bunların hepsi aynı şey. Ee, peki A B A nedir? Ee, A B A bin dokuz yüz altmışlarda geliştirilmiş bir yöntemdir. Ee, o dönemde, e, çok sıkı disiplinle, e, kullanıldı ve bazı yanlışlar da yapıldı ama artık o şekilde, e, uygulanan bir, e, yöntem değil. E, davranışı değiştirmek ve iletişimi geliştirmek için otizmli çocuklarda en sık kullanılan, e, en çok araştırılan yöntemlerden bir tanesi. E, e, A B A günümüzde otizmli çocuklarla kullanıldığında, e, davranışı, e, şu şekilde değişiyor. Öğrenmeyi de bir davranış olarak görüyor ve davranışı şu, e, ge-, genelde besleyerek, ödüllendirerek veya destekleyerek değiştiriyor. Olumlu olan davranışları besliyor. Olumsuz olan davranışları, e, ise, e, beslememeye özen gösteriyor. Herhangi bir ceza yöntemi kullanmıyor. E, ancak, e, ödülü vermemeyi ceza olarak görüyorsanız, e, evet, e, yani çocuk, e, ya-, yaptığı kötü davranışlardan ya da olumsuz davranışlar yaptığında onu beslemiyor. Yani ödülü, ödül varsa da ödülü vermiyor. Tabii ki bu durumlara bağlı. Yani istenmeyen bir davranış var ve çocuk size vuruyor. Oysa siz ondan taklit yapmasını istediniz, e, ve taklit yapmıyor ve size vuruyor. Bu durumda ödülü verir misiniz? E, vermemeniz gerekiyor. Çünkü eğer verirseniz, e, vurma davranışını besliyorsunuz. Ama taklit yapmasını istediğinizde taklit yaparsa ve siz de, e, ödülünü verirseniz, e, işte o zaman, e, taklit yapmasını, yani sizin komutunuzu, e, takip etmesini ödüllendiriyorsunuz. Bu ödül bir gülücük de olabilir, bir, e, beşlik çakmak da olabilir, bir aferin de olabilir, e, sosyal bir ödül olabileceği gibi, e, fiziksel ödüller de olabilir. Bir oyuncak verebilirsiniz, e, yiyecek ödülleri olabilir. Yani orada çocuk ne için çalıştığını tabii ki önceden bilmeli. E, A B A'nın, e, A B A'yı siz gördüğünüzde tanıyamayabilirsiniz. A B A'yı, e, masa başı zannedenler çok fazla var. E, masa başı uygulandığı yerler de var tabii ki. Çünkü okulda da çocuklar masada oturarak öğreniyor değil mi? Dikkati daha çok iyi toplayabildiklerini, e, düşünüyoruz bu şekilde. Ancak, e, A B A çok küçük çocuklarda uygulandığında genelde masa başında uygulanmaz. E, ve çocuğun liderliği takip edilerek, e, çocuğun ilgi alanları takip edilerek o ilgi alanlarına, e, hedefleri, e, nasıl ekleyebileceğimizi düşünürüz ve o şekilde ço-, çocuğun, çocukla oyun oynarken çocuğa öğretmeye çalışırız.
E, çocuğun oyununu bir şekilde, e, yani bizim hedefleri çocuğun oyununa katmaya çalışırız. Mesela bunu nasıl yapabiliriz? Çocuk e, işte bloklarla oynuyor diyelim ki e, veya arabalarla oynuyor. E, biz de rakamları e, öğretmek istiyoruz. Onun, onların üstüne rakamları e, yazabiliriz. Yahut e, rakam, e, arabaları sayabiliriz, değil mi? Bu şekilde hedefleri oyunun içine gömerek öğretmeye çalışıyoruz. E, diğer oyun terapilerinden farkı ne oluyor peki bu konuda? E, belli bir sistem takip ediyoruz. Bizim takip ettiğimiz en temel sistem ise bu. Yani bir, bir, iki, üç sırasını, yani A B C sırasını takip ediyoruz. Davranış dediğim öğrenme de bir davranış. Diyelim ki rakamları öğretmek davranışımız. Ee, ilk önce ne yapıyoruz diyelim? Arabaları sayıyoruz. Çocuk bizi dinledi ya da tekrarladı. Daha sonra ise ona aferin diyoruz. Veya orada ne ödülü varsa ya da sayarken arabayı mı ona verir, veriyoruz? İşte orada arabayı vermek olabilir. Veya çocuktan bir taklit yapmasını istiyoruz. Biz elle alkış yaptık diyelim ki böyle yap diyoruz. Birinci aşama. Çocuk da alkışı yapıyor. Biz de aferin diyoruz. Veya ne ödülü varsa onu veriyoruz. İşte o sırada oyun oynarken de taklit çalışmış olabiliriz. O sırada arabalarla oynuyorken taklit çalışmışsak, çocuk da arabaları istiyorsa arabayı da verebiliriz eline. Bu sırayı takip ediyoruz ve biz bunu çok sistematik bir şekilde yapıyoruz. Biz çocuk bunu öğrendi mi, öğrenmedi mi, bu beceriyi kazandı mı, kazanmadı mı sürekli data tutuyoruz. Yani bir elimizde hedeflerimiz var yazılı bir şekilde ve bu yazılı hedeflere çocuk neyi ne kadar yaptığını yazı, yazıyoruz. Biz mi yardım ettik, ne kadar yardım ettik, çocuk bağımsız bir şekilde mi yaptı, kaç seferinde bağımsız bir şekilde yaptı. Bütün bunların kaydını tutuyoruz ve kayıtlara bakarak karar veriyoruz. Yeni bir hedefe geçip geçmeyeceğimize, çocuk bunu yapabiliyor mu, yapamıyor mu? Ve e, genelleme çalışmaları da yapıyoruz. E, bunlar e, daha detaylı da anlatılabilir ama şimdilik e, A B A'yı kısaca bu şekilde anlatabiliriz.